Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne videosu çekiyoruz? Car Parking'de bütün görevlerimi yaptım. 3. bölümüyle karşınızdayım. O zaman hiç vakit kaybetmeden hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Görmüş olduğunuz gibi bugün Murat 131 ile birlikteyiz. Görevlerimiz yine bildiğiniz gibi emoji görevi, bir de depo görevi. Depo koyacağız arabamıza. Yani deposunu fullleyeceğiz. Görevlerimiz o. Ama şansa bunun deposu var. Bitireceğiz mecbur. Bakalım nasıl olacak. Allah. Şöyle hızlı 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 bir yapalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar nazar değmesin de videolarımız çok güzel izleniyor. 200'den aşağı nazar değmesin tabi de maşallah izleniyor yani. Bunlar da sizin sayenizde arkadaşlar. Yani siz olmazsanız izlenmeyecek. O yüzden size bol bol teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah. Hop. Tamam, ilk görevimiz tamam arkadaşlar. Biraz o zaman bu arabayla biraz turlayalım. Hop, şöyle. Bayramla geliyor arkadaşlar. Bayrama da az kaldı. Bir haftalık tatil var. Tabii bu bir haftalık tatil sizi videosuz bırakmayacağım arkadaşlar. Şuradan bir el freni. Bu yanlamıyor ki arkadaşlar.
Ben seviyorum ama Murat 131'i. Bu arada bu Murat 131 söylemediysem söyleyeyim. Söyledim diye hatırlıyorum ama söylemediysem söyledim. Aman iki kere söyleyeyim ne olacak yani. Bak. Önüme kırdı bak ya. Önüme kırdı. Oy. Burada ne oluyor? Oğlum adam yolun ortasında durmuş. Yüksekte öyle kullanalım ki benzini hızlı bitsin arkadaşlar. Bartıra bartıra. Uçunun lan. Bu Murat 130 verene şöyle bir sıkıntısı var. Tabi motorunu ben istesem değiştirebiliyorum ama arkadaşlar gitmiyor. Yani car parking'in bütün arabaları demeyelim de ilk arabaları yani böyle bas lan lan bas, şöyle bir makasa girdik. Vites küçültelim arkadaşlar. Motor patlayacak birazdan ama hop şuradan. Açılın lan. Bu arada arkadaşlar tabi daha çok var ama bu ne lan? Hız sabitleyici herhalde. Tabi arkadaşlar daha çok var ama Bu seri bittikten sonra hangi oyunu oynayalım veya Car Parking ile ilgili hangi videolar gelsin. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, iddia yani bu şey bitecek diye değil. Yazarsınız, ben oynarım arkadaşlar yani. Allah, ne yaptık? Arkadaşlar ben biraz gezeyim dolaşayım, sonra video kaydını tekrardan açayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz gezdim ama şöyle <clears throat> şu benzinciye gideceğiz. Tabi böyle hem bitmiş de olur arkadaşlar. Tabi bunu yine yüksek devirde kullanacağım ki yani bitsin, bitirmek için uğraşıyorum. <clears throat> Bu arada arkadaşlar bu Ramazan çok garip geçti. Ne acıktık ne susandık yani. Bir de hızlı geçti, o da var. Bas bas. Şöyle vites küçültelim. Bu da çok hantal ya, basmıyor. BMW Supra olacak ki yani. Bassın. İyi ama yine de idare eder arkadaşlar. Şükretmek lazım. Şükretmek. Yavaştan bitiyor arkadaşlar benzin. Hop. Şöyle bir tur dönsem.
Allah. Kardeş bundan bir döneyim mi? Şöyle bir deneyelim arkadaşlar. Olursa olur, olmazsa olmadı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dolsun arkadaşlar. Video kaydını açayım tekrardan. Evet arkadaşlar, doldurdum. Şöyle az kaldı ama neyse arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın.